Evet, şimdi yumurtalı bükme. Yumurtalı bükmeyi çekmemiştik. Bir de yumurtalı bükmeyi çekelim. Kaç tane yumurta gidecek buna?
Vallahi kaç kişiyiz o kadar gider.
Tamam, hadi bakalım. Tabii tavuk bol olunca yumurtaları bol bol kırıyor.
Bir yapalım önce.
<laughs> Evet.
Yağı ver.
Tamam, yağ da burada. Buyurun. Hı.
Neyse bir daha ben biraz
Bir şey getirdin mi biberi?
Biberi getirmedim.
Getirmedin değil mi? Ha.
Bibersiz olsa olmaz mı?
İyi gayet peynirli falan olur.
Bir de olmaz.
Peynirli de olur. Peynir, karabiber var.
Ha, bu yumurtaların yanında vardı baharat şeysi benim.
Isot da getirelim bizim.
Hmm. Neyse, durun bakalım. Birini bir yapsın.
Karabiber var mı?
Var. Üstüne ektiydim şunu. Peynirin üzerine ekmiştim ama.
He.
O az sanki.
O az. Sen karabiberi bana getir.
Tamam.
Bunu için.
Tamam o zaman. Bekle bakalım, karabiber geldi. Yap bakalım.
Biraz işte tuza gerek yok. Peynir tuzlu ya.
Peynir tuzlu ya. Gerek yok. Hmm. Evet şimdik.
Belki biraz kalın değil mi? Ben kaynayacak. Şimdi olsun. Gerçi sen bilirsin.
O zaman da azsa şey olur.
Tamam iyi sen bilirsin.
Büyük olur.
Ya, tamam. O zaman
Yanması şey olur.
Evet.
küçük de yapayım ben bezesini bir daha.
Hadi bakalım. Evet, yumurtayı böyle sürecek.
Sürüyorum. Kalın olmasın.
Ha. Hmm. Evet. İyice yumurtayı sürdük. Şimdi ne yapacağız? Açık peynir atacağız mı?
Aynen.
Tabii tabii.
Tamam, biraz da peynir atalım.
At at güzel olsun. Atın daha peynir var getiririz. <laughs> Güzel olsun.
Miyav, sen gelme, git. Git.
Malzeme çalıyor.
Evet, bol malzemeli yapın lütfen. Köydesiniz.
Tasman gel.
Peynir çok, yumurta çok.
Tasma.
Ne yapacaksınız bunlara?
He. Çok şükür var.
Hmm.
İneklerimiz olmasa zor da.
Oh, şimdi hadi bakalım. Kapatacak. Sonra da pişireceğiz. Hmm. Güzel oldu. Tamam.
Emine al.
Evet, şimdilik.
Ha, bunu da veren bir sen kat ben sana bir şeysini vereyim.
Ver.
Ha.
Kendin kat.
Orada yumurtalı bükmemiz pişecek. Bir hamur daha geldi. Bir tane daha olacak. Hmm. Yine aynı işlem. O pişerken bir tane daha yapacağız. Bir tane de burada açılacak. Kedicik de bekliyor orada. Hmm.
Evet. Hamur işine doyduk. Maşallah herkes yaptı. Vallahi her gün her gün biri bir şeyler yaptı. Oruç tutacağız diye bir sürü <laughs> kalori aldık. <laughs> Ramazan girmeden.
Nasıl zayıflayacağız?
He, oruç tutarken zayıflar mıyız bilmem gari.
Zor.
Bu da orada pişiyor. Açık havada.
Bunları yedik sıra.
Zor zor. Zayıflanmıyor bir gün gelin. Oo, püfül püfül de esiyor valla.
Emine ikisini koyacak mı?
Hava da bulutlandı.
Allah parçalıyor şimdi. Günü günü sen üç tane falan koy.
Ee,
Büyük saç koy.
bir tane daha yumurtalı peynirli bükme gidiyor. Oh.
Hadi.
Ortam çok iyi. Bir hamur daha geldi. Hmm. Hmm. Biri daha açılıyor. Pişince göreceğiz pişmiş halini. Bu yumurtalı basitmiş kız.
Basit.
Tabii.
Niye patatesli, kabaklı diye uğraştık da dün kaç saat kabak <laughs> rendeledik boşu boşuna.
Onun da bir başka.
Yumurtayı çak birbirine de.
Niye uğraştık? Aynen öyle. Beni niye uğraştırdınız?
Onun da bir başka.
Yok suyunu sık, yok soğanını kavur, pişir, rendele.
O da bir farklı. İyi oluyor.
En güzeli buymuş işte. Yap geç. Öteki zaman kaybı, uğraştırıcı.
Sen biraz daha peynir getireceksin.
Evet, peynir getireceğim.
Hı hı. Peyniri bol kat bizim.
Keşke bir de tarhanalı yapsaydık kız.
Yok ya.
O sevmiyor mu?
Ben de sevmem tarhana istemiyorum ya.
<laughs> Sevsen yapardın.
Aynen. Sevmediğim şeyleri yapmam.
<laughs> Bize yapıvereceydin zaten, kendine değil.
Ya zaten onu yengen sevmediği şey onu asla işitmez.
Etmem, uğraşmam, sofraya
<laughs>
He.
bile koymam. Amcam da o yönden benden şey der durur.
Bak görüyor musun? Ha, İyi adama da yedirmiyorsun.
Yemediğim şeyi koymam diyor.
Sen sevmiyorsun diye.
O da öyle tavuğu nasıl yok.
<laughs> Hazır tavuğu yiyor da.
Öyle der o.
Adam o köyde tavuk çok, horoz çok. Bir yolup da pişirip de yedirmiyor.
Hayır onu da yaparım da. Hani yemediğim şeyleri yapmam biliyor musun? Pişirmem.
Hı hı.
O yönden amcam da bana
Ben sevdiği şeyler daha şey yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
açık et türünü severim.
Ya iyi iyi, bir kendi sevdiklerini pişir kızım. İyi. Bir kendi sevdiklerini pişir. Hmm. Miyav sen orada bekle. Gelme. Hmm.
Olduysa Emine ona gerekir bir şeyini.
Buraya mı indireyim ha?
Hı hı, oraya koy.
Biraz daha
Aa.
Olmuş o güzel oldu.
pişsin sanki alt. Güzel.
Ha pişsin de bu doğru muyum?
Evet. Pişiyor, pişiyor. Pişiyor, pişiyor. Hava da bulutlandı. Esmeye de başladı.
Kazım o küçük zini al gel sen bakayım bir.
Tamam.
Yufkaları kırar yavrum o. Hemen küçük zini.
Şuraya atalım mı şimdilik dibimize?
Yağı yok gerçi de.
Oraya da.
Yağı yok, buraya bir atalım şimdilik bir tane. Bir bakalım nasıl olmuş.
Tamam oldu. Tamam. Ana öbürsünün yağlı ya, bunda yağ yok öyle.
Evet, geliyor geliyor. Evet, buraya hop bükmemiz geldi.
Ayağım şöyle çekiyorum da çıkmasın.
Yumurtalı. Heh, yumurtalı peynirli bükmemiz geldi de çok sıcak şu an. Şöyle bir uf.
Kaldır
Hala ne güzel uzuyor peynir kızlar.
Sen bir peynir ver bana bakayım.
Çok sıcak. Tamam, ben bir peynir daha getireceğim. Çok güzel olmuş.
Hı.